Ben oğluma bak oyuncak aldım. Nerelerden?
Yes, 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 yes.
İrlandalardan.
At, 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 at.
Ya ya aç aç aç, tamam açalım hadi gel. Wow. Wow.
Aa, bunun
Balık yok. Şimdi buna tornavida olmadı ya. Ya böyle bir bıçak ucu falan var mı evde bir şey, onu böyle kanırsak ahu.
Dur bir bakayım bakayım getireyim ha.
Baksana bir bakayım hadi.
Bunun üstünde yapmamız gerek.
Onun üstünde de bunun şeyi nerede? Bunun kitapçığı olacaktı ya. Bak bu da boşa dönüyor, gördün mü? Bu küçük geldi ucu işte. Olmuyor ki.
Şu olur mu? Olmaz mı diyorsun?
Olur.
Hani kuyruğunu çırpıyordu?
Olmuyor, çalışmıyor ki bu. Bu niye böyle?
Kuyruk enerjisi mi bitti?
Bilmiyorum oğlum ya. Heh.
Ters yüzüyor bu arada.
Bu balık niye sabit kaldı ya? Dur.
Diyorum bozuk bu işte. Sen kaç para verdin bu oyuncağa?
Ay bozuk.
Çok bir şey vermedim ya.
Kaç bin lira mı? Kaç para? Kaç? 2000 mi verdin?
Yok.
Şu dandik şeyi inşallah 2000 vermedin. Hiç bu paraya değecek bir oyuncak mı bu? Kazıklanmışsın.
Aa.